Evet dostlar, yeni videoyla tekrar aranızdayım. Bu videomda arkadaşlar para dağıtacak on altı tane şirketi anlatacağım hızlıca arkadaşlar. Peki bu on altı şirket nasıl para dağıtacak? Elinizde hisseleri varsa e, belli tarihlerde işte mesela Gemtaş arkadaşlar yedi Haziran'da e, sıfır nokta on altı kuruş hisse başı e, para verecek. E, hesabınıza yatacak. Mesela e, koleksiyon var, Sarkusyan var. Bunlar on iki Haziran'da yapacak. E, B R L S M var arkadaşlar on üç Haziran, Ata T P on dört Haziran, Bimaş on dört Haziran, Info on beş, Merit on beş arkadaşlar, S D T L on altı Haziran, Tanzip arkadaşlar on dokuz, T N Z T P, Berkoson yirmi Haziran, Kardemir A B D yirmi bir Haziran, Elit yirmi üç Haziran, H K T M de arkadaşlar hidrolik e, kontrol arada sistemleri de otuz Haziran şeklinde sıralanıyor. Burada e, arkadaşlar Gemtaş sıfır nokta on altı kuruş, Koleksiyon sıfır nokta sıfır üç kuruş, Sarkusyan sıfır nokta yirmi iki kuruş, B R L S M arkadaşlar sıfır nokta on T L, pardon kuruş diyorum ama T L arkadaşlar bunlar. A T T P sıfır nokta yirmi altı T L, Bimaş bir lira seksen kuruş. Bakın Bimaş oldukça fazla veriyor hisse başı kar olarak. Info arkadaşlar sıfır nokta doksan kuruş, Merit sıfır nokta doksan kuruş, S D T sıfır nokta otuz dört kuruş hisse başı, T N Z T P de arkadaşlar sıfır nokta yirmi beş kuruş, Berkosan sıfır nokta sıfır dört kuruş, Kardemir A B D sıfır nokta doksan sekiz kuruş arkadaşlar, hatta sıfır nokta sıfır doksan sekiz kuruş, Elit sıfır nokta yirmi kuruş, H T M'de sıfır nokta sıfır dokuz kuruş temettü dağıtıyor. Fiyat anlamında arkadaşlar Bimaş en fazla veren bir nokta seksen kuruş veriyor. bir lira seksen kuruş veriyor e, hisse başına. Oransal olarak da arkadaşlar Info yüzde on nokta altmış dokuz, on nokta altmış dokuzluk arkadaşlar en yüksek oran olarak da karşımıza Info çıkıyor. Arkadaşlar bu tür bilgiler için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.